Sayın seyircilerim, sevgili gurbetçi kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarken, ayrıca sizlere güzel yurdumuzun her köşesinden gelen sevgi ve selamlar iletirim. Bildiğiniz gibi sayın kardeşlerim, Kalkavan Film senelerdir filmcilikte sayın halkımıza yapmış olduğu hizmetlerden dolayı büyük bir gurur duymaktadır. Türk sinemasının en güzel filmlerini sizlere Avrupa'nın her yerindeki sinema salonlarında sunmaktaydı. Bu kere Kalkavan Film, aynı hizmeti sizlere evinizin köşesinde sunmak için bu filmleri Avrupa'nın en büyük stüdyolarında video kaset haline getirdi. Bundan böyle hem benim hem diğer sanatçı arkadaşlarımın en iyi filmlerini evinizdeki televizyonlardan zevkle seyredeceksiniz. Ben bir Türk olarak kendi filmlerimi gurbetteki televizyonlarda seyretmekten iftihar duydum. Siz de biraz sonra göreceğiniz filmden zevk alacak ve kalitesiyle iftihar edeceksiniz. Gurbetin dertli gecelerinden bütün güzel günler sizlerin olsun. Kalkavan Film, Zeki Kalkavan, videoda tek isim.